Adam ne dedi biliyor musun? 35 lira bana dedi.
34 olsa olmaz dedim.
Sen hayırlı olsun 30 lira.
Senin gibi alıcısı ya.
Gel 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 sen de. Gel. Gel sen de. Al sağ yap. Çekelim. Bir de boşuna alacağız da.
Kaç oldu?
Ya 127'ye anlaştık.
Pazar oldu.
İyi, hayırlı olsun. Gel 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 gel.
Ufak aldık.
Yani şimdi veriyorum yani.
Ufak aldık. Ya vallahi almayacağım abi, daha seni kırmıyorum. Daha sen de beşine bak. Vereyim.
Biz alıp satıyoruz. Yani sen alabilir bakıyor. Mesela para kazanmayınca değil ya satıyoruz.
Profesörü. Bak pazarlığı da yapıyorsun. Telefon da çekiyor.